Herkese merhaba, ben Şenol. Bu video ile sizlere katmanlı grafiğin hazırlanış sürecinden bahsedeceğim. Bu grafik ile yapacağınız çalışmaların sonuçlarını görsel açıdan daha güçlü ve etkili hale getirebileceksiniz. Şayet üst yönetiminize sunum yapıyorsanız bu grafiği çalışmasını yaptığınız herhangi bir KPI'de kullanabilirsiniz. Şimdi grafiğin çalışma prensibini inceleyelim. Burada 5 katmanlı 2 tane grafik görüyorsunuz. 2 tane olmasının sebebi birbirlerinden farklı çalışma şekilleri olması nedeniyledir. Nedir bu farklar dersek, bir tanesi içten dışa doğru, diğeri ise dıştan içe doğru çalışmaktadır. Şimdi KPI verisini değiştirerek sırasıyla katmanları inceleyelim. Öncelikle şurayı 500'ü 75 yapalım. 175 yapalım. 275, 375, 475 ve 500. Şimdi grafiğimizin yapım aşamasına geçebiliriz. Bunun için her zamanki gibi öncelikle şu verileri alıyorum ve sayfa 2'ye kopyalıyorum şu şekilde. Grafiği hazırlamadan önce bazı verilerimizi hazırlamamız gerekiyor. Nedir bunlar? Daire sayısı, görünen bölüm ve şeffaf bölüm. Daire sayısı şuraya bir boşluk bırakıyoruz. 1, 2 ve 5'e kadar çektiriyoruz. 5 tane daire yapacağız. Görünen bölüme geldiğimizde buraya eğer formülünü uygulayacağız. Bunun için shift eşittir diyorum. Eğer diyorum B1 büyük ise A5'ten şunu sabitliyorum. Windows F4 ile. Şuraya 1 yaz. Değil ise eğer yine aynı şekilde bu Windows F4 büyük ise şundan A4'ten noktalı virgül şunu eksi A4 diyorum. Noktalı virgül 0 diyorum. Parantez parantez deyip kapatıyorum. Ve aşağı doğru çektiriyorum. Bunları burada sanırım bir hata yaptık. Çünkü şurada şu B1'i sabitlemedik Windows F4 ile Enter deyip tekrar çektiriyorum. Evet, şimdi oldu. Şimdi şeffaf bölümün formülünü yapalım. Bunun formülü 1 eksi B5 ve aşağı doğru çektiriyorum. Şimdi grafiğimizi hazırlayalım. Bunun için şu iki bölümü seçiyorum. Ekleden, diğer grafiklerden halka grafiği seçiyorum. Şunları öncelikle bir kaldırıyorum. Şunu seçip veri seçip satır ve sütun değiştiriyorum. Yerlerini değiştiriyorum şunları. Tamam diyorum. Ondan sonra şunu biraz büyüteyim. Daha güzel görünür. Şöyle. Şuraya sığdırayım.
Daha sonra şunları seçip sağ klik veri setlerini biçimlendir diyorum ve şurayı 20'ye kadar indiriyorum. Evet, bu iyidir. Daha sonra da şuraya 75 diyorum ve şunu çift tıklayıp dolguya geliyorum. Düz dolgu diyorum ve bunu herhangi bir renk seçiyorum. Bu sefer şunu yapacağım. Kahverengi yapacağım. Yalnız şu sol tarafı şunu seçip dolguya dolgu yok diyorum. Şurayı çıkarıyorum. Yani sadece %75'lik şu alanı kapatıyorum. Daha sonra şunu 175 yapıyorum. Şu mavi olan alanı seçiyorum. Çift tıklıyorum. Dolguya geliyorum. Düz dolgu diyorum. Bu kahverengin bir alt tonunu seçeceğim. Yani şunu kapatıyorum. Şurayı seçiyorum. Çift tıklıyorum. Dolguya gelip dolgu yok diyorum. Şimdi 275 yapıyorum bu değeri. Yine bu mavi alana geliyorum. Çift tıklıyorum. Dolguya gelip düz dolgu. Kahverenginin bir ton açığını veya şu olabilir. Bu olmaz. Evet, şu bir ton açığı ya da şu. Şu daha uygun olacak diyorum ve kapatıyorum. Şu alanı seçip dolgu yok diyorum şurayı. 375 yapıyorum. Yine bu mavi alanı seçiyorum. Çift tıklayıp dolgu, düz dolgu. Bu sefer şunu seçiyorum. Kapatıyorum. Şu alanı seçip dolgu yok diyorum. Ve son olarak şunu 475 yapıyorum. Mavi alanı çift tıklayıp dolgu diyorum. Düz dolgu ve artık şu daha açık tonu seçiyorum. Kapatıyorum. Şu alanı seçip dolgu yok diyorum. Şunu seçiyorum, şu grafiği. Sağ klik verisi ya da şuradan şekil anahtarı diyorum. Ana hat yok diyorum. Şekil dolgusuna gelip dolgu yok diyorum ve şurayı şeffaflaştırıyorum. Şuraya gelip görünümden kılavuz çizgilerini kaldırıyorum. Ve şu anda görüntümüz bu. Bunu şu an 500 yapalım. Evet, çalışmamızın sonuçlarını daha hızlı görebilmek için şuraya gelip shift eşittir diyorum. Rastgele arada formülü kullanacağım. 1'den noktalı virgül 500'e kadar parantezi kapatıyorum. Bölü 100 yapıyorum. Ve şuradan formüllere gelip şimdi hesapla diyorum ve sonuçları daha hızlı görüyorum.
Bu grafik içten dışa doğru çalışıyordu. Şimdi dıştan içe doğru çalışan grafiği yapalım. Bunun için yine şu değerleri alıyorum. Kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum. Şimdi burada sıralamayı ters yapacağız. 5'ten 1'e doğru giden bir sıralama olacak. Ve burada formülümüzü revize edeceğiz. Onu da nasıl yapacağız? Burada yapmamız gereken tek şey şuradaki A15 yerine A17 demek. Yani şu değerin yerine şurayı çıkartmak. A17 yapıyorum. Şunu da A17 yapıyorum. Enter diyorum ve aşağı doğru çektiriyorum. Şimdi ikinci grafiğimizi yapalım. Bunu seçiyorum ve kopyala deyip şuraya yapıştırıyorum. Daha sonra veri seç diyorum ve şu alanı şurası olarak değiştiriyorum. Tamam diyorum. Şimdi bu grafiğimizin de nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve formüllerden şimdi hesapla diyorum. Şimdi bu grafiğimizin de renklerini değiştirelim. Bunun için bu formülü bozmam gerekiyor. Tekrardan buraya %75'te başlayalım. Şunu çift tıklıyorum. Rengini bu sefer farklı bir renk yapacağım. Şu renk olsun. Şunu yine çift tıklayıp dolgu yok diyorum. 175 diyorum. Şunu çift tıklıyorum. Düz dolgu ve şunu seçiyorum. Kapatıyorum. Şunu çift seçiyorum, tıklıyorum ve dolgu yok diyorum. 275 dolgu ve şunu seçiyorum. Kapatıyorum. Şurayı seçip dolgu yok diyorum. Ve 375 diyorum. Şunu çift tıklıyorum. Dolguyu seçip buradan şunu seçiyorum bu sefer. Kapatıyorum. Şunu seçip dolgu yok diyorum. Ve 475 diyorum. Şunu seçip dolgu ve şu şeffaf daha açık olanı seçiyorum. Şurayı dolgu yok diyorum. Sanki şununla şunun yerini değiştirmemiz gerekiyormuş gibi. Bir deneyelim.
Şunu seçeceğiz. Şurada da şunu seçeceğiz. Evet, daha güzel oldu. Şimdi 500 yapalım. Şimdi grafiğimizin son eklemelerini yapalım. Bunun için ekleye geliyorum. Buradan metin kutusuna tıklıyorum ve şuradan şuraya gelip formül çubuğuna gelip shift eşittir diyorum ve şu değeri seçip enter diyorum. Bunu siyah siyah yapalım, yazı dolgusunu kalın yapalım ve büyütelim. Hatta rengi kahverengi yapalım. Buradan metin dolgusunu kahverengi seçelim. Koyu kahve ve büyütelim. Tam şu araya gelecek şekilde. Aynı şekilde şuraya da bir tane ekleyelim. Ekle deyip metin kutusuna şuradan formül çubuğuna shift eşittir diyorum. Enter diyorum. Ve rengimizi koyu mavi yapıyorum. Yani şuydu. Bold ve büyütüyorum. Şu kaç değer olarak 24. Bunu da 24 yapıyorum. Ve şu araya alıyorum. Son olarak formül çubuğumuza shift eşittir rastgele arada diyorum. 1'den 500'e kadar bölü 100 diyorum. Şöyle noktalı virgül yapacağım yine. Tamamlaması için. Enter diyorum. Formüllere gelip formül çubuğumuzdan şimdi hesapla diyorum. Katmanlı grafiklerle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımı takip etmek ve öğrenmek isterseniz kanalıma üye olmanızı rica ediyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Daha sonra tekrar görüşmek üzere.